Arkadaşlar, ben Belirsiz41. Bugün hep birlikte Zooba oynayacağız. 1. bölüm. Yeni bölümleri de gelecek. Şimdi şu ana kadar 3 karakterim var. Nix'in kıyafeti var. 3 tur atacağız. 2 tanesi Nix'te, bir tanesi Yaraylı olsun. Dük'ü çok sevemedim. Çünkü kaybediyorum. Evet, kaybediyorum. Neyse, yakında canlı yayınlarımız da olacak. Zooba canlı yayını olacak yakında. Belki de Cuma günü olabilir. Ama akşama olur. Büyük bir ihtimalle saat 6'da falan oynarız. Bu arada Bugbo Türkçe dublaj, komik montaj çok sevildi. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama altına Discord sunucumuzun şeyini de adresini de bırakmıştım. Açıklamalarda var. Katılabilirsiniz. Level sistemi var. Başarımlar var. Level sistemi birazcık karışık. Yarışma yapacağız dedik arkadaşlarla. Birazcık karıştı. Siz de videoya katılabilirsiniz. Zooba'ya, Zooba'da falan filan diye katılabilirsiniz. Bu arada Pet Simulator X Roblox'ta artık yeni bir huge petimiz var. En sonunda alabildim. Onda bir videosu gelecek yakın zamanlarda. Birkaç aydır yani bayağı şey yaptık görüşmeyeli. Her hafta cumartesi günü saat 5'te video gelecek. Bunun dışında büyük bir ihtimalle bu komik montaj gelir bir dahaki haftaya. Takımlar mı lan Mübarek. Dük geldi. Eh be Dük. Neyse, bir sonraki şeye geçelim. Devam edelim. Şimdi biraz önce bir sonraki şeye geçelim dedim de tur diyecektim. Bir sonraki tura geçecek. Diyecektim, yanlış dedim. Şey derim yani, bildiğin şey. <laughs> Neyse, devam ediyoruz. Yüzümü göstermek konusunda azıcık şeylerim var. Yakın zamanlarda. Aslında yakın zamanlarda dedim yüzümü değil de yani yüzüm birkaç yıl falan filan belki sürer. Çok sanmıyorum. Yani bir yıl falan filan sonra belki görebilirsiniz. 2024'te geçtiğimiz zaman yılbaşında da bir tane videomuz gelecek. Evet. Cadılar Bayramı 30 Ekim. Ona da gelecek. Ki zaten 29 Ekim'de galiba geliyor. Yeni videocuk. Cumartesi günü hangi 28 Ekim'e geliyor. Cadılar Bayramı'nda da bir tane video belki çekeriz. Ya biz Cadılar Bayramı'na çok şey değiliz ama yani Amerikalılar kutluyor ama video çekmek de mantıklı olur. Yani izlenir. Ki zaten Zooba'ya gelmiş bile şey güncellemesi. Fark ettiyseniz o zaman devam edelim. Bu arada ben hiçbir şey yapmadım ama bayağı kişi ölmüş. Karşımızdaki kişi 59 seviye. Şu Nix kaç seviye? Hemen öğreneceğim. Patlatayım onun yerini de korkutayım. Öldü. <laughs> Tek yedi. Şimdi bakla bu kalmış. Baka bilerek vurmayacağım. Çünkü bakın zaten kullanacağı iksir şeyi yok. Diyecektim ki ne yaşandı bilmiyorum ama. Neyse, bir sonraki tura Yara ile devam edelim. Evet, devam ediyoruz. Yarayı seviyorum çünkü çok güzel bir özelliği var. Hem can basabiliyor, hem hasar verebiliyor, hem de hız basıyor. Yani ama tek sıkıntısı canı çok az. Yani makine gibi. Ama canı çok az. <laughs> Makine derken yanlış anlamayın. Adı Yara. Öyle koymuşlar kardeşim. Ben ne yapayım bu duruma karşı?
Bir vuramadık. Hasar ver kardeş. Ölsün. Can da bas azıcık. Oh, canımız da doldu. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi vurduk. Tamam, bu tur. Bu tur bizimle. Bu tır ne ya? Bu tur bizi seviyor. Şu skibiden bir kurtulmak istiyorum da. Oo, skill de atıyor kardeşimiz. Bok atar şimdi. Göreyim skill atışını. Aman atamadı ama. Maalesef bro. Dedi, öldürdü kendisini. 3 kişi kalmışık. Anam bir tane daha skipi. Gel gel. <laughs> Ezik skipi. İşte bu. Evet. Yarayla bir tur kazandık. Bu arada bakayım kaç dakika. 8 dakika olmuş. O zaman bugünlük bu kadar diyelim. Önce bir ana menüye girek. Evet, bu arada bu videoyu ikinci kez çekiyorum. Bir öncekisinde sesi çok fazla açmışım. Oyunun sesi benim sesimden daha çok geliyordu. Değiştirdim onu. O zaman görüşmek üzere. Bay bay. Dur bekle, söyledim hatırlamıyorum. Ama bu komik montajda <laughs> söylemişimdir büyük bir ihtimal, hatırlamıyorum. Bir önceki videoyu da karıştırmayayım da. Bu komik montajda Discord kanalımızın linki var açıklamalarda. Buna koyamam diye düşünüyorum. Belki de koyarım. Ama hemen bir kanalımıza, yani sunucumuza girmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Açıklamalara bakmayı unutmayın. Belki de koyarım.